Beni korkutan şey şu, bin dokuz yüz doksan bir yılında bunlar Kuveyt'i bahane edip girdiler bu Irak'a. Kuveyt'te küvezde bebekler donuyor falan, onların da şeyi çıktı, girdiler. Hemen akabinde bütün o Kürt grupları ayağa kaldırdılar. Dağ gibi arkanızda biz varız diye. Buna da çok dikkat etsin ilgililer. Dağ gibi arkanızda Amerika var, hadi kim tutar sizi dediler. Bütün Kürt gruplar Irak'ta ayağa kalktı. Saddam onları en acımasız şekilde yok etti. E, bir milyona yakın adam ya da beş yüz ne, neyse yani bir milyona yakın insan zannediyorum Türkiye'nin sınırındaydı. Ne yapacaktı Türkiye? Birleşmiş Milletler'e gitti. Birleşmiş Milletler'e dedi ki benim sınırlarım bu vaziyette, ben ne yapacağım dedi. Merak etme dediler. Önce ihtiyaç yaratıyor adamlar. Ve o kadar Kürt orada öldürülürken Amerika sessiz kaldı. Bu benim çok dikkatimi çekmişti. Yani bütün bakıyoruz hani var mı ya bir şey, bu adamlar hiç böyle baktı. Bugün IŞİD'in yaptığı çöp balığı var ya, süpürge balığı meselesini o zaman Saddam'a yaptırdılar. Boşalttı. Alanı boşalttı. Alanı boşalttıktan sonra oraya nur topu gibi bir tane Barzanistan doğurttu. Şimdi bu Barzanistan çekiç güç gelip hem Türk topraklarında hem Irak topraklarında yerleşince Türkiye'ye dedi ki yani sen görevlisin hadi falan. Hem de böyle bir söylem vardı, herkes hatırlayacaktır işte Özal'ın Musul ve Kerkük'ü de alırız.
Girer alırız.
Yani havuç da vardı. Sopa olarak da bak senin ülkende Kürt sorunu var ha vardı. Yani bir tarafta havuç <laughs> var ya meşhur Nye'nin lafı, Joseph Nye'nin. Havuç ve sopa ikisininle birlikte girdiler. Çekiç güç geldi. iki bin üçte işi bitene kadar kaldı. Bu kaldığı sürede ne oldu? Bir böyle bir böyle. İki adım ileri bir adım geri. İki adım ileri bir adım geri.
Cerablus'a giremedik.
Tansu Çiller
Cerablus'a giremedik yalnız bak. Daha konularımız çok.
ee, şey ama bu Cerablus anlatıyorum ben şu anda.
Buradan Cerablus'a.
Hayır bu, bu Cerablus işte.
Hmm.
Bu Cerablus. Bu adamların yani bu Cerablus derken bu adamın beynindeki Amerika'nın,
Anladım. Bunu bu şablonu al, Cerablus'a koy.
evet Amerika'nın, bakın şu yanlış anlaşılmasın, Amerika'nın beynindeki şablon bu şu anda.